Niçin geldik buraya?
Ama reklam yapacağız abi.
Ne reklamı bu?
Çiğ köfte reklamı.
Tamamdır. Reklama başlayabilirsiniz artık.
Bu araba ne lan? Nasıl bir çiğ köfte reklamı istiyorlar?
Abi ipin bir ucunu arabaya bağladı. Diğer ucunu da sana bağlayacak. Araba giderken yapacaksın reklamı.
Niye böyle bir şey yapıyoruz lan?
Abi mekanlar artık böyle saçma ve dikkat çeken reklam istiyor abi.
Araba duracak mı peki ben reklam yaparken?
Yok abi, araba gitmeye devam edecek.
Ben ne olacağım peki?
Merak etme abi. Genelde bu videolarda ipi kesiyorlar.
Hazırsanız arabayı sürüyorum.
Hazırım. Gir kayda. Memocan Çiğ Köfte yeni şubesiyle Mersin'de.
Abi hop ne yapıyorsun abi?
Lan hani ip kesikti? Memocan Çiğ Köfte.
Lan hani ip kesikti?
Böyle daha çok izlenir diye düşündük. Söyle söyle ona söyle, sloganı söylesin.
Abi sloganı söyle.
Kaliteli hizmet, güler yüzlü personel. Memocan Çiğ Köfte. Bu ne reklamı?
Mont reklamı abi.
Nasıl bir şey istiyorlar?
Montun su geçirmediğini göstermeniz yeterli.
Hemen gösterelim. Gir kayda. Su geçirmeyen montlarımız gelmiştir.
Su çok az oldu, biraz daha abartalım.
Su geçirmeyen montlarımız gelmiştir. Bakın su geçmedi.
Yok ya, bu da fazla abartılı olmadı.
Su geçirmez montlarımız gelmiştir.
Çok abartı olmadı ama neyse.
Lan daha ne kadar abartılı olacak? Ocak ayında denize girdik. Burada ne yapacağız acaba?
Döner yiyeceksiniz.
Hayret, ilk defa biri abartmadı.
Dönerini yerken birden bayılıyorsun, ambulans geliyor.
Niye bayılıyorum?
Biraz abartı olsun.
Daha da abartalım istersen. Ambulans gelsin müdahale etsin. Ama kurtaramazsınlar. Sonra da beni tabutla gömmeye götürsünler.
Süper olur valla.
Ulan bunları da şaka yapılmıyor.
Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz beyefendi?
Arif abi.
Ne oldu bu adama?
Aşırı lezzetli döner yedi abi.
Neden bu kadar çok lezzetli döner yedirdiniz beyefendi?
Ne bileyim, tutamadı kendini.
Maalesef hastayı kaybettik.
Kalitenin tek adresi Lezzet Gece Dönercisi. Bu ne reklamı?
Saç spreyi reklamı abi.
Bu nasıl bir reklam istiyor acaba?
Saçın bozulmadığını göstermeniz yeterli. Tamamdır. Başlayabilirsiniz reklama.
Erdin spreyleri. Saçlarınız bozulmasın.
Bu olmadı ya.
Niye olmadı?
Abi sadece böyle yaptın yani. Biraz daha abartman lazım.
Bu nasıl?
Bu reklam nasıl? Ya sen nasıl bir şey istiyorsun?
Kepçe operatörü kepçeyle kafana vursa böyle o saç bozulmasa nasıl olur?
Çüş, o kadar abartmanın bir anlamı var mı?
Sosyal medyada bu tarz reklamlar tutuyor artık. Acaba kepçe kafana vurunca saç dağılacak mı?
Arif abi orada mısın, iyi misin? <laughs> Arif abi öldü ama saçları bozulmadı.
Ben yandım aman aman hayırlar.